Yeni YouTube videoma hoş geldin. Bugün nişan makyajımı yapacağız. Önden bir makyaj çıkarmak istiyorum. Bakalım nasıl duracak diye. O yüzden şimdi beraber makyaj yapacağız. Şöyle güzel okkalı bir makyaj hayal ediyorum. Bakalım. Takma kirpik falan aldım yani ona göre. Cildimin parlamasından görüyorsunuz ne kadar hazırım yani. Neme doyamıyorum. Gerçekten neme doyamıyorum. Neyle başlayacağım biliyor musunuz? Panik oldum. Şu an nişan makyajı deyince bile panik oldum. Primer olarak yiyip bitirdiğim şu ürün bakın bitmek üzere. Görünüyor mu ışıktan? Gördün mü? Dibi gelmiş. Bu müthiş bir şey. Bak çok aldım. Hem cildinizi çok güzel nemlendiriyor, hem parlatıyor, hem de besliyor ve 30 SPF. Yani güneşten de koruyor. Ürünün sahibi gibi övdüm ama alakası yok. Yani gerçekten kokusu da çok güzel. Ben bu ürüne bayılıyorum. Şimdi göreceksiniz zaten. Foşur foşur bak. Normalde her işlemin yani primer'dan sonra ben bir 5 dakika falan bekliyorum ama şu an beklemeyeceğim. Çünkü vaktim yok. Yani şu an saat gece 2:54 bu arada. Canım nişan makyajı yapmak çekti. 5'er dakika falan bekleyeceksek işimiz var. O yüzden hemen makyaja geçeceğim. Cildim ne kadar güzel duruyor. Kullandığım ürünleri Instagram hesabımda düzenli olarak paylaşıyorum. Oradan bakabilirsin. MAC'ten şöyle iki tane tester almıştım ve bunları henüz kullanmadım. Birini bu sefer kullanacağım. Bu arada benim makyajımı bir make-up artisti yapacak. Şalımı şu an hiç beğenmedim. İnşallah bir aksilik çıkmazsa o gün evime gelecek. Evde beni hazırlayacak. Sonra benimle beraber salona gelecek. Bütün gece benimle olacak. Makyaj tazeleme vesaire. Bir de çok tatlı bir kız. Kesin güzel bir arkadaşlık çıkacak ortaya. Ama bu gelmiyor. Şöyle elimle alsam. Hiç hijyenik değil ve kesin tırnağımın içine... Ay devamını söylemek istemiyorum ama yapacak bir şey yok şu anda. Hemen temizleyeceğim siz görmeden, merak etmeyin. Altlarında numaralarını yazdırmıştım. Beğenirsem onu gidip alacağım diye. Şimdi birini kullanıyorum. Siz görmeden temizliyorum bu iğrençliği. Süngerimin arkasıyla yapacağım çünkü ön kısmını çok kullandım. Bana çok mu beyaz kaldı? Ruhsar oldum resmen ya. Hani bu benim rengimdi? Hani? Geleceğim yarın yanına. Şu biberiye sularından hem çok memnunum hem de çok şikayetçiyim. Şuradaki bebek saçlarım sürekli çıkıp çıkıp duruyor. Ciddiye alıyorum ve nişan makyajımı yapıyorum. Lancome kapatıcı uygulayacağım, tamam mı? Bunu da Gülse'den çaldım. Bir kere kullanmıştım, çok beğenmiştim. Tekrar deneyeceğim. Yine çok beğenirsem bu sefer alacağım. Yanlış yaptım. Önce göz makyajımı yapıp sonra şey yapacaktım da.
Ben gözaltımın böyle çok çok açık renkte görünmesini sevmiyorum. Eşit tonda görünsün ya da bir tık açık görünsün istiyorum. Bu daha çok böyle eşitliyor tenimle beraber. Ya bu görüntü benim daha çok hoşuma gidiyor, bilmiyorum. Aşkım kapatıcıyı hallettik. Benim şu kaşları bir toparlamam lazım. Şuradaki bebek saçlarımı yakacağım, ateşe vereceğim şimdi. Kaşlarımı bir de şununla böyle bir temizleyeceğim. Göz kapaklarıma ne yapacağım biliyor musunuz? Önce bir eşitleyeceğim. Paletten. Bak nasıl dolmuş kız. Lancôme da olsa doluyor işte, görüyor musunuz? Lancôme. Çünkü bunlar çizgi. Dolması çok normal. Gözünü kapatıp açıyorsun yani. Oradaki çizgilere ürün tabii ki dolar arkadaşlar yani. Onu bu şekilde önleyeceksiniz. Bu işlemi kapatıcıyı sürer sürmez yapmam lazımdı. Orada ben geç kaldım ama en son bir pudra yapacağım var ya. Aklınız şaşacak. Her zaman yaptığım gibi yapacağım. Farklı bir makyaj yapıp risk almak istemem. Yani her zaman yaptığım makyajı beğeniyorumdur ve bana yakışıyordur. Risk alırsam ya bir ay sonra o makyajı beğenmezsem ya 2 ay sonra beğenmezsem ne olacak? O yüzden böyle özel günlerde her zaman daha doğal makyaj yapmaya kaçının. Mesela o senenin trendini yapmayın. Çünkü her sene trendler değişiyor. O yüzden ileride pişman olursunuz. Hafif yapmaya çalışıyorum. Yani hafif dediysem aşırı uçuş uçuşta değil. Tabii ki bir makyaj olduğu belli olacak ama abartıya kaçmadan. Şimdi şuraya da şu ışıltılarımdan koyacağım. Elbisem kırık beyaz olacak. O yüzden hani renk açısından bir sıkıntım yok. Her renk makyaj uyar. Neyse ya, bu gece biraz abartalım ya. Ne olacak? Tek gözüm kapalı konuşuyorum, farkında mısın? Hafif hafif. Bak güzel oldu. Aynısını nasıl buraya yapacağım? Eşit. Kirpik takayım ve gözlerimiz bitsin. Kızlar kirpiğimiz bu. Pat diye takmayacağım. Keseceğim yarısını. Kirpiği görüyorsun, tamam mı? Kirpiği ortadan kestim. Şimdi bu ikisini bir makyajda kullanabileceğim. Zaten bunlar birden fazla kez kullanılıyor ama burada beni bekleyen bir kirpiğim daha var. Bunu şimdi saklıyorum. Kirpiğe yapıştırmak için de kirpiğe sürüp üflemeyin, tamam mı? Öncelikle yapıştırıcıyı bu şekilde elinize sürüyorsunuz. Sonra kirpiğinizi alıp yapıştırıcınızı da şöyle gezdiriyorsunuz. Yapıyorsunuz. Ay düştü. Düşürmüyorsun ama sen. Ben düşürebilirim. Sen düşürmüyorsun. Aa, benim önce maskara sürmem gerekiyordu. Neyse alttan sürerim sonra. Kısa kısmını ortaya, uzun kısımları kenara gelecek şekilde. Hafif de biraz yukarı doğru. Bakın tam kirpik dibime koymadım. Eyeliner'ın çizgisine koydum ki benim gözlerime çekik göstersin. Olaysın kızım. Kirpiklerimizi taktık ve sıra maskara sürmekte. Bu şekilde yaptığınızda kirpikleriniz daha doğal duruyor.
Gözleriniz daha çekik duruyor. Mis gibi mis. Yapıştırıcıyı bu şekilde uyguladığınız zaman bütün kirpiğe eşit bir şekilde dağılmış oluyor. Şu yüzüklerimi bir çıkaracağım. Aynadan şimdi kendimi bir kontrol ediyorum ve çok güzelim. Doğru yoldayız. Şimdi bronzer uygulayacağım. Yüzümü bir ısıtacağım, boyutlandıracağım, şekillendireceğim artık ne diyorsanız. Çukuru görüyor musunuz? Yedim. Yani o kadar güzel ki. Şöyle değdirdiğimde bile nasıl boyutlanıyor görüyor musun? İki kelime öğrendim, 10 defa tekrarladım. Şöyle şuralara doğru yüzümüzü ısıtıyoruz. Aradaki farka bak. Burası daha ton ton falan duruyor. Şimdi şu şalımı çıkarıp atasım yok mu? Bak ya ne kadar fark ediyor. Çok fark ediyor. İnanılmaz fark ediyor. Yani bu makyaj gerçekten sanat arkadaşlar. Bak mesela bu kirpiği nasıl kaldırdı şu anda yüzüm. Az önce böyle miydi? Değildi. Şimdi sıra allıkta. Ben şu anda bu ürünleri kullanıyorum ama bu ürünler değişecek. Yani Rümeysa hangi ürünleri kullanacak bilmiyorum. Ne yanında ne getirecek bilmiyorum. Onu o zaman göreceğim. Hafif tampon hareketlerle çerçeve yapacağım. Böyle yine üstten bir geçeceğim. Pudrayı bugün bitireceğim ya. Şöyle bandırıyorum, tamam mı? Bak aynaya bakayım dur. Şöyle. Ay eyeliner'ıma geldi. Heh. Bak nasıl görünüyor. Şu çizgimden aşağısını temizliyorum. Pişiriyorum. Üstüm battı. Kız bu ne hal? <laughs> Ve püf noktası. Burnunun şurasına şöyle geçiyorsun. Nasıl kontür yapıyorsan. Ben bunu yeni öğrendim. Bence aşırı sağlıklı bir şey değil ama çok özel günlerde nişandır, düğündür falan uygulanabilecek bir şey. Çok ünlü makyaj artistleri diyor ki pudra cildindeyken süpürmeden önce makyaj spreyinle şöyle üzerinden geç, o pudrayı cildine hapset ve bu makyaj 2 gün 3 gün kalıcı olsun, hiç yerinden oynamasın diyorlar. Şimdi bunu test edeceğiz. Spreyimi aldım. Pudrayı cildime hapsedecek mi? 1, 2, 3. Oldu mu? <gasps> İnanmıyorum. Şaka mı? Makyajım bitti kızlar. Bakın parlak bitiş. Highlighter sürmedim. Nereye bitti? Burun ucuma. Makyajım bitti kızlar. Highlighter'ı biraz bol kaçırdım ama makyajım genel olarak bence çok güzel oldu. Herhangi bir sorunuz ya da video isteğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şuralardan beni takip etmeyi unutmayın. Değerli vaktinizi ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kocaman öpüyorum. Görüşürüz.